Yanında 15 yaşında bir çocuk hemşirenin sırtına yumrukla vururken yakınları iki kişi 23-24 yaşlarında, onlar da içeriye saldırıyı gerçekleştiriyorlar. Tabii bu sırada hemşire hanım yanındaki tıbbi sekreterin gözlüklü bir kardeşimiz gözüne vuruyorlar. Gözlüğü parçalanıyor ve gözünde travmalar meydana geliyor. Yumrukla vuruyorlar fakat dışarıdan gelirken de poşetlerin içerisine taş doldurulmuş. O taşlarla geliyorlar. Bir tane radyoloji teknikerimiz de tam o sırada orada. Onun kafasına vuruyorlar. Kafatasında kırık, fraktür mevcut şu anda. İki tane güvenlik görevlimiz araya giriyor. Ayırmak için vurdukları sırada bir tanesinin kafasında yine kesi oluşuyor. O poşetlerin içerisindeki taşla vuraraktan artı diğer güvenlik görevlimizin de kulağında vuruyorlar ve kulağında ödem meydana geliyor. Fakat bu arada dışarıda bekleyen diğer hasta yakını 55-60 yaşındaki kişi, o da darp girişimine bulunacağı sırada yere yığılıyor. Bakıyorlar ki nabız alınamıyor hemen bizim personellerimiz tarafından. Nabız alınamayınca bunun bir MI olabileceğini düşünerekten hemen kendi acil servisimize o hastanın yakınları alıyorlar ve resüsitasyon işlemleri gerçekleştiriliyor. Anestezi uzmanımız, kardiyoloji uzmanımız geliyor. Yani bize darp eden, bize saldıran kişilerin den bir tanesi kalp krizi geçiriyor ve biz onu hayata döndürdük.